Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz incili küpenin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Küpemiz gördüğünüz gibi bir adet inci ve birazcık ipten oluşuyor. İhtiyacımız olan malzemelerimiz, tığımız, az da olsa bir örgümüz var. Şöyle küçük halkalardan kullanacağım. Yine bir küpe aparatımız var. Küpe aparatına takmak için kullanacağım. Hemen şöyle bakın. Burada şu şekilde kullandım küçük halkayı. Yine sıkıştırmak için pensemiz gerekiyor. Takı pensesi ya da herhangi bir şekilde karga burnu vesaire. Yine küçük bir makasa ihtiyacımız olacak ipimizi kesmek için arkadaşlar. Tabii ki bir tane de inciye ihtiyacımız var. Hemen incimi de alıyorum. Ve küpemizin anlatımına geçmeden önce kanalımıza eğer hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. İnci boyutum şu şekilde, tam boyutunu bilemiyorum şimdi. Ben elimde olan incileri kullandım. İncinin içinden geçebilecek kalınlıkta da şöyle bir tığa ihtiyacımız var hanımlar. Şimdi başlangıç olarak bir başlangıç ilmeği atacağım. Düşmekte olan incimi yakaladım hemen. Şimdi başlangıç ilmeğimi attıktan sonra incinin içinden tığımı geçirdim ve ilmeği şu şekilde çekiyorum. Şimdi bir tarafı ilmekle, bir tarafı da şimdi alacağım ilmekle, iki yönünde de ip sabitlemiş oldum incinin, bakın. Şu şekilde. Şimdi düz görünen kısmından sık iğne yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yeterli oldu arkadaşlar. İncinizin boyutuna göre değişecektir buradaki sık iğne sayısı. Daha büyük bir inci kullanıyorsanız daha fazla sık iğne yapmanız gerekecek. Şimdi ilk yönde 6 tane yaptığım için ben buraya da 6 tane sık iğne yapacağım. Şöyle ilk tığı ilk kez geçirdiğimde biraz sıkıntı oluyor tabii. O yüzden şöyle biraz kaydırıp daha rahat geçirmeye çalışacağım. İpin katına da batmadan tam içinden geçirmeye çalışıyorum. Bu da biraz oyalıyor beni. Tekrar başlıyorum sık iğne yapmaya. 1, 2, 3. Bakın şu ipi şöyle koyacağım. Arada onu da öreceğim üzerinden ki kestiğimde sıkıntı olmasın.
Hemen sayıyorum şöyle. 2, 4, 5 ve 6. Şimdi ilk sık iğnemin tepesine şöyle bir ilmek kaydırmayla geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir sık iğne ile burayı da sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir, hemen yandaki sık iğneye batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, hemen yandaki sık iğnenin tepesine bir tane daha sık iğne. Bu şekilde pıtırcıklar oluşturalım. 3 zincir, bir sık iğne şeklinde incinin etrafına yaptığımız bütün sık iğnelerin tepesine birer kez batarak böyle minik minik pıtırcıklar oluşturuyorum. Aslında tam bingo bir model. Diyelim ki kıyafetinize uygun küpeniz yok ama aynı renk ya da istediğiniz renk ipiniz, inciniz var. Hemen bu şekilde hızlıca bir küpe yaparak ister çocuğunuza ister kendinize kullanabileceğiniz, hediye edebileceğiniz çok güzel bir fikir. Zaten videoyu da kesmeden örüyorum. Yani küpenin bir tanesini yapmak 10 dakikanızı bile almayacak. Hızlıca yapıp bitirebileceğiniz bir model. Şöyle bu aradaki boşluğu bırakacağım. Buradan küpemin aparatını takacağım. Buraya bir kez batıp ilmek kaydırma yaptım. Sıkıca bir zincir. Ardından ipimi kesiyorum. Şöyle bir görüntümüz oldu gördüğünüz gibi. Arka yöne döndüm. Bakın burayı zaten örmüştüm. Burayı tekrar tığ ile üzerinden geçmeme gerek yok. Şöyle kestim burayı. Şurada kalan ipim var. Bu ipimi de şöyle arka yüzden birkaç tur geçireceğim. Şöyle. Daha sonra buradaki ipi de keseceğim. Evet. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi şuradaki küçük halkalardan kullanacağım. Şöyle hafifçe arasını aralıyorum. Şu şekilde.
Küpe aparatımı takıyorum ve şuradan biraz derinden geçirmeye çalışacağım. Daha sağlam olması için. Evet, şöyle geçirdikten sonra da yine pense yardımıyla sıkıca kapatalım. Bu küpe aparatlarının şu kısımları genelde açık oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Boncuğu çekerek göstereceğim. Bakın şurada küçük de olsa bir açıklık oluyor. Bu da genelde yaptığımız küpenin düşmesine sebep oluyor. Burayı da hafifçe sıkılarsanız, tabii ki aynı şekilde mi bilemiyorum ama bendekiler genelde böyle. Burayı da sıkılayarak küpemizi tamamladık. Gördüğünüz gibi 10 dakika bile sürmeden çabucak örüp tamamlayabileceğiniz harika bir model oldu. Umuyorum ki sizin de seveceğiniz ürünler arasında yerini alacaktır arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu şekildeki videolarımızın devamı sürekliliği için de mutlaka videolarımızı beğenip paylaşarak aynı zamanda da yorumlar kısmında bizlere destek olarak yardımlarınızı bekliyor olacağız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyor olacağız. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.